Baba.
Akşama yola çıkıyorsun. Mehmet'le birlikte. Seni ananın evine bırakacak. Bundan sonra senin evin orası.
Abi Feriha gidiyor mu? Okul yarım mı kalacak, okumayacak mı?
Okumayacak.
Baba yapma. Benim okulum var. Burada bir hayatım var.
Bitti artık. Senin buradaki hayatın bitti artık.
Baba yapma. Ne olur yapma.
Senin İstanbul'daki hayatın bitti artık.
Baba ne olur yapma. Baba ne olur. Baba. Baba ne olur yapma.
Sen gelmiyor musun?
Yok, ee, ben gelmeyeceğim. Senin mesaj at arada. Emir'i ne kadar tutabilirim bilmiyorum çünkü. Haber alalım en azından.
Tamam, haberleşiriz o zaman. Aa Koray, nasılsın? Tebrik ederim.
Sağ ol.
Gülsüm çok tatlı bir kız. Umarım mutlu olursunuz. Yok ya, numara yapamayacağım ben. Ya bu suratın hali ne? Ya Koray delirdin mi sen? Seni kaç kez gördüm. Sen Hande'ye aşıksın. Yazık. Üçünüz için de çok yazık olacak.
Olmadı anne. Olmadı. Feriha. Nasıl böyle oldu?
Emir'e söyle. Nereye gidersem gideyim o hep benimle olacak.
Gülsüm'ün numarasını ver, ben arıyorum.
Oğlum dur, daha yeni gitti kız.
Koray ya sen ara ya da ben gidiyorum o eve, Feriha'yı alıp kaçırıyorum.
Tamam. Tamam.
Kocan arıyor.
Gülsüm, Feriha köye gitti demeyeceksin. Demeyeceksin.
Tamam dayı demem. E, Efendim?
Gülsüm nedir durum?
İyi. Biz oturuyoruz işte.
Konuşamıyorsun.
Ne olmuş?
Feriha nasıl, iyi mi? İyi peki ben geleyim mi oraya?
E, yok gelme sen. E, ben sana haber veririm. Tamam.
Konuşamıyorum.
Oğlum mesaj at o zaman, bir şey yap ya hadi.
Tamam kanka.
Ah Feriha, ah kızım böyle mi olacaktı? O kadar emek, o kadar dua. Ah o oğlan için değer mi yavrum, yaktın yıktın hepsini. Ah.
Alo Gülsüm. Nerede Feriha, bir şey mi oldu?
Yok ya ben...
Gülsüm, Feriha'ya bir şey mi oldu? Al şunu.
Oğlum nereye gidiyorsun? Emir bir dur ya.
Şansına küs Emircik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bakarım.
Nerede Feriha?
Oğlum sen okumuş adamsın, böyle nedir eşkıya gibi evin içine dalıyorsun?
Seher nerede o?
Feriha gitti. Bir küpeleri kaldı.
Oğlum bak vallahi polis çağıracağım ha.
Ablacığım vallahi polis mi çağırıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Ben Feriha'nın nerede olduğunu öğrenmeden buradan çıkmıyorum. Nerede Gülsüm?
Köye gidiyor.
Kız.
Antakya'ya.
Kız sen.
Otogarda şimdi binecekler.
Kız sen ne ettin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.